Cotard Sendromu, klinik psikiyatride bilinen en nadir ve aynı zamanda en ürkütücü ruhsal hastalıklardan biridir. Bu durum, hastaların fiziksel, zihinsel ya da her iki açıdan da var olmadıklarına inandıkları nihilist sanrılar, yani hepsinin geçersiz, anlamsız ya da yok olduğuna inanılan düşünceler ile karakterizedir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Kimi hastalar ölmüş olduklarına, organlarının çürüdüğüne, kanlarının tükendiğine ya da ruhlarının bedeni terk ettiğine inanırlar. Bazıları ise bu dünya ile olan bağlarının koptuğunu, artık bir ara dünyada veya cehennemde olduklarını düşünür. Bu inançlar hasta için bir metafor ya da mecaz değil, yaşanan ve hissedilen bir gerçekliktir. Bilinç, alışıldık gerçeklik algısından tamamen kopmuştur. Cotard Sendromu ilk kez bin sekiz yüz seksen yılında tanımlanmıştır. En meşhur vakalardan biri, beyin, sinir sistemi, iç organları ya da göğüs kafesi kalmadığını düşünen bir kadındır. Kendini tırnak içerisinde değersiz bir ceset olarak gördüğü için yemek yemeyi reddeder. Bu tür düşünceler ne kadar gerçek dışı görünse de bu sendromun karakteristik örnekleri arasında yer alır. Cotard Sendromu yalnızca bir depresyon hali ya da kendini kötü hissetme durumu değildir. Bu sendrom, insanın kendilik bilincinde yaşadığı derin bir kırılmadır. Kişinin canlı ve var olduğuna dair temel duygusunun yitmesidir. Günümüzde Cotard Sendromu genellikle ağır depresif ataklara eşlik eden psikotik bozukluklarla, bipolar bozuklukla, şizofreniyle ya da bazı nörolojik hasarlarla birlikte ortaya çıkar. Beyin travmaları, felç, epilepsi veya ileri evre demans gibi durumlar bu sendromun tetikleyicisi olabilir. Yani Cotard Sendromu çoğunlukla tek başına değil, başka ağır hastalıkların bir sonucu olarak görülür. Nörobiyolojik açıdan bakıldığında ise parietal ve prefrontal korteks ile limbik sistemde, yani vücut algısı, benlik bilinci ve duygusal düzenlemeden sorumlu bölgelerde fonksiyon bozuklukları ile ilişkili olduğu düşünülmektedir. Beynin ben kimim, neredeyim ve yaşıyor muyum gibi temel soruları yanıtlayan alanları arasında iletişim bozulmuştur. Bu hastalığın günlük yaşama etkileri son derece ağırdır. Hastalar sosyal hayattan tamamen çekilirler, konuşmazlar, tepkisiz kalırlar, yemek yemezler, kişisel bakımlarını yapmazlar. Kimi hastalar kendilerini çoktan öldü sanarak tıbbi yardımı da reddeder. Bazı durumlarda hastalar saatlerce ya da günlerce hareketsiz kalabilir. Dış dünyaya dair hiçbir şey hissetmediklerini, yalnızca alışkanlıkla hareket ettiklerini ifade ederler.
Davranışları da oldukça garip olabilir. Tabut pozisyonunda yatmak, kıyafetlerini çıkarmak, aynalara ya da insanlara boş boş bakmak gibi. Çünkü kişi artık ne bedenine, ne çevresine, ne de hayata ait hisseder. Bu sendroma dair oldukça çarpıcı bir vaka, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İskoçya'da belgelenmiştir. Geçirdiği trafik kazasından sonra hayatta kaldığına inanmayan genç bir adam, ölmüş olduğunu ve şu an cehennemde yaşadığını düşünmektedir. Ona göre dünya artık sadece gri, renksiz ve anlamsız bir illüzyondur. Ne yemek yemek, ne konuşmak, ne de güneş ışığı onu gerçekliğe döndürebilmektedir. Annesi, ortam değişikliğin iyi geleceğini düşünerek onu Güney Afrika'ya götürür. Ancak orada da genç adam inancından vazgeçmez. Nerede olursa olsun hala cehennemde olduğunu söyler. Cotard sendromunun tedavisi son derece zorludur. Antidepresanlar, antipsikotikler veya her iki tür ilaç birlikte kullanılır. Bazı ağır vakalarda, özellikle derin depresyonla birlikte olduğunda elektrokonvülsif terapi de uygulanır ve bu tedavi yöntemi bazı hastalarda dikkat çekici iyileşmeler sağlamıştır. Ancak bu büyük zorluk, hastaların kendi durumlarını fark etmemeleri, yani hastalık bilincine sahip olmamalarıdır. Kişi kendini zaten ölü zannettiği için tedaviye dair hiçbir motivasyonu kalmaz. Psikoterapi ya da konuşma temelli yaklaşımlar, kişi bu ruh halindeyken genellikle işe yaramaz. Öncelikle biyolojik düzeyde bir müdahale ile zihinsel denge kısmen sağlandıktan sonra psikolojik tedavi sürecine geçilebilir. Cotard sendromunu bu kadar ürkütücü yapan şey, yalnızca anlamsız sanrılar değil, aynı zamanda gerçeklikle olan bağın tamamen kopmuş olmasıdır. Birçok bozuklukta algı kaymaları, düşünce bozuklukları ya da duygu durum değişimleri olur. Ama Cotard sendromunda kişinin kendi varlığı bile artık bir yanılsama olarak görülmektedir. Bu bir varoluşun silinmesidir. Kişi yaşar ama yaşadığını hissetmez. Konuşur ama anlamaz. Bakar ama hiçbir şey görmez. Varlığına dair içsel referans noktalarını yitirmiştir. Vücut artık vücut değil. Dünya artık dünya değil. Benlik artık benlik değildir. Toplumda ruh sağlığına dair farkındalık giderek artarken, Cotard sendromu insan zihninin ne kadar kırılgan olabileceğini gösteren aşırı uçta bir örnektir. Sessiz, içine kapanık bir hastalıktır. Bağırmaz ama insanın içini boşaltır. Bazen ölümün bile bir son değil, içsel çöküşün başlangıcı olduğunu hatırlatır. Bu sendrom, zihnin ne kadar karanlık bir yerlere savrulabileceğini, insanın kendine ve dünyaya dair duygusunu ne denli kaybedebileceğini dramatik bir şekilde gözler önüne serer. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.